İkinci günden herkese merhaba arkadaşlar. Burası bizim odamız. Birinci günde videoyu dikey çekmişim ama bugün videoyu dikey çekmeyeceğim. Burası oda.
Orada pembe var ya orada. Ya da şey de koyayım. Bunun içinde daha
Burası odanın bahçesi. Burada kahvaltı yapacağız. Şimdi kahvaltı yapacağız. Kahvaltıdan sonra bizimle birlikte olacak. Şimdi denize gideceğiz değil mi?
Evet.
Denize gidiyoruz. Şimdi denizden çıktık arkadaşlar. Şu an odadayım ama birazdan bahçeye çıkacağım. Daha bahçeye göstermiştim birinci günde. Bahçe işte şurası. Yani çok detaylı gösteremeyeceğim. Artık ne gördüyseniz. Şimdi şeydeyken, denizdeyken, bir dakika. Denizdeyken öyle bir dalış yaptım ve dalışta öyle birkaç tane şey gördüm. Balık. Şimdi onları size hani hatırladığım kadarıyla buraya koyacağım. Hani ne olur. Mesela ilk önce kabuklu bir yengeç gördüm. Onu buraya koyarım. Ondan sonra garip bir balık ve klasik bir balık. Ayrıca başka bir yengeç, kabuksuz bir yengeç daha gördüm. Ondan başka bir şey hatırladığım yok. Hani şey var, deniz anası falan var ama onları da herkes görmüştü. İşte neyse, bugünlük bu kadardı. Videoyla şimdi bu olay çok iyi olmuyor. O yüzden böyle daha kaliteli bir seri yapmayı düşünüyorum. Hani yine tatil gün günü alacak ama daha böyle kaliteli şekilde yapacağım. O yüzden yine siz takibinizi edin. Herkese bay bay.